Sevgili seyirciler, sözün bittiği yerdeyiz. Denizli sanayisi bir çınarın daha yitirdi sevgili seyirciler. Duayen iş adamı, tekstilci, ünlü sanayici Nevzat Özel yaşamını yitirdi sevgili seyirciler. Ve şu anda Ahmet Hulusi Efendi Camii'nde, külliyesindeyiz. Ve az sonra cenazesi kaldırılacak.
Abi elden ele yürümeyin abi, yürümeyin abi, elden ele, elden ele.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi cenaze merasimi ve şu anda aile tek tek taziyeleri kabul ediyor. Sosyal mesafe ve maske kuralları da geçerli gördüğünüz gibi. Aile cenazenin başında taziyeleri kabul ediyor. Evet başkanım, neler söyleyeceksiniz? Sözün bittiği yer, yine bir çınarımızı kaybettik.
Evet, bugün üzüntülüyüz. Nevzat abimiz Denizli'mizde de herkes tarafından sevilen, bilinen bir büyüğümüzdür. Rabbim rahmet eylesin. Güler yüzlü, sanayici, iş adamı, herkese katkısı ve desteği olan bir abimizi bugün kaybettik. Onun derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Allah rahmet eylesin. Denizli'mizin, milletimizin başı sağ olsun diliyorum.
Tanju Beştaş'la birlikteyiz şimdi. Evet efendim, siz de çok yoğun mesai yaptınız Sayın Nevzat Özel'le, merhumla. Neler söyleyeceksiniz?
Yani üzgünümü, üzüntümü anlatmam kelimelere mümkün değil ya.
Takdir ilahi ya, yapılacak bir şey yok. Ama gerçekten Nevzat abi insan dostuydu, çok vefalıydı. Çok sevdiğimiz bir abimizdi, çok büyük bir sanayiciydi. Allah mekanını cennet etsin.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de yanımızda M H P Denizli İl Başkanı Cafer Birtürk var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Nevzat abi hakikaten adam gibi adamdı. Yıllarca siyaset yaptık beraber. Ee, ben İl Genel Meclis Grup Başkanı'yken Nevzat abi de belediye meclisimizdi. Ayrıca iş hayatında da başarılı olmuş. Parayı bulduktan sonra kendini bozmamış. Allah yolundan ayrılmamış. Ender insandan bir tanesi de. iki bin yılında aynı apartmanda on yıl beraber oturduk. Ta kendisini daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Ama her e, organizeye gittiğimizde kendisini ziyaret ederdik. Seçimlerde de kapısını son derece sonuna kadar açarak bize destek veren mümtaz bir şahsiyetti. Denizli için hakikaten büyük bir kayıp. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Evlatlarına da başsağlığı, sabırlar diliyorum.
Evet, şimdi Yaşar Kalay'la birlikteyiz. Evet efendim, neler söyleyeceksiniz? Kaybettik Nevzat Bey'i.
Allah rahmet eylesin. Nevzat abim çok dürüst, çok çalışkan birisiydi. Biz de tekstilde beraber yine görüşmemiz olmuştu. Yardımlaşıyorduk. Toplantılarda beraber oluyorduk. Çok yardımsever, çok çalışkan birisiydi. Denizli tekstilde yenilik, yenilik yapan, yeni şeyler çıkaran çok çalışkan birisiydi. Çok büyük bir insanı kaybettik, çok iyi bir insanı kaybettik, çok üzgünüz. Allah mekanını cennet eylesin. Geride kalan sevdiklerinin ailesine sabır selamet versin.
Evet, yanımızda sanayicilerden Mehmet Köseoğlu var. Efendim, sözün bittiği yer. Kaybettik Nevzat Bey'i. Neler söyleyeceksiniz?
Çok üzgünüz. Onu çok özleyeceğiz. Çok iyi bir insandı. Çok iyi bir sanayiciydi. Onu başımız sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok üzgünüz. Geride kalanların da başsağlığı diliyorum. Allah sabır selametler versin. Söyleyecek başka ne var ki?
Evet, Profesör Doktor Hasan Kazalı ile birlikteyiz. Evet hocam, neler söyleyeceksiniz?
Bugün gerçekten Denizli için e, önemli bir kaybın yaşandığı bir gün. Tabii herkes ölümlü ama Nevzat abimiz Denizli'de çok izler bırakarak aramızdan ayrılıyor. Çok sevecen bir insandı. Başarılı bir sanayiciydi ve hakikaten bir duayendi. Ve Denizli'nin yetiştirdiği sıfırdan başlayarak başarılı bir iş adamı nasıl olur örneğinin güzel bir e, timsaliydi. Dolayısıyla kendisini bu duygularla uğurluyoruz bugün.
Arkasında bıraktığı izler yaşayacaktır, umut ediyorum ve yaşamalıdır. Onun hayatında alacağımız çok dersler var. Hem sanayiciler bakımından hem bu Denizli'nin gelişmişliği, Denizli'nin sosyal dokusu bakımından öğreneceklerimiz şeyler var. Gerçekten bu ömür hiç boşa geçmeyen bir ömür oldu. Keşke herkese böyle şeyler nasip olsa. Arkasından e, onu böyle e, güzel duygularla yad ediyoruz. Bundan sonra da öyle edeceğiz. Onun sevgisi kalbimizde. Bugün toprağa veriyoruz ama bir anlamda kalbimize gömmüş oluyoruz. Çok sevdiğim bir insandı. Benim e, gerçekten burada görev yaptığım dönemlerde yakından tanıma fırsatı buldum. Ondan sonra da hep görüştüm, ailecek de görüştük. Ve e, çok saygı duyduğum bir insan. Denizli'de e, o anlamda bir kayıp ama e, bıraktığı izlerle yaşıyor artık. Onun için Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet, şimdi de Saim Demirezen'le birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Kaybettik kendisini.
Evet, Denizli'miz bugün e, özellikle Babadağ'ımız büyük bir değeri kaybetti. Gerçekten samimi, e, şefkatli bir abimizdi. Babadağ için, Denizli için büyük bir kayıp. Öncelikle ben buradan e, başta aileler olmak üzere tüm ilçe halkımızın, Denizli'mizin başı sağ olsun diyorum. Allah rahmet eylesin. Büyük bir değeri kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok efendim.
Evet, Seyfi Başar'la birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Nevzat Bey'i kaybettik.
Tabii bizim çok değerli bir büyüğümüz, hem kişilik olarak hem de iş adamı olarak e, Denizli büyük bir e, kişisini kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin. Makamı cennet olsun inşallah. Bütün iyiliklerde, güzelliklerde ilk akla gelen Nevzat abi olurdu. Her şey koşardı, yardım ederdi, yardımcı olurdu. Allah makamını cennet etsin diyorum.
Evet, şimdi Osman Uğurlu ile birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Kaybettik Nevzat Bey'i.
Ee, Nevzat amca için tabii çok üzgünüz öncelikle. Duayen bir insandı. Ee, bizim de genç nesil olarak kendisinden e, çok örnek aldığımız, ders verdi. Her seferinde yanına gittiğimizde bak bu böyle olur, şu şöyle olur. Bir kriz ortamında bu geçer. Biz bunları çok gördük. Ee, kendisinden her türlü bilgin, bilgi, bilgeliğinden faydalandığımız bir insandı. Allah ganine gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Şimdi Musa Çelikkol'la birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Siz de yoğun mesai yapmıştınız Nevzat Bey'le.
Nevzat benim asker arkadaşımdır. Askerlikte beraber kaldık. on beş ay beraber bir yerde kaldık Erzincan'da. Ondan sonra burada da beraber e, onun yeri ayrı, bizim yerimiz ayrı ama samimiyetimiz hiç şey olmadı. Nevzat çalışkan, dürüst, düzgün bir arkadaşımızdı. E, hayırsever birisiydi. Hiç yanına geleni geri çevirmezdi. Öyle bir düzgün bir arkadaşımızdı. Allah rahmet eylesin.
İş adamı Mehmet Çalışkan'la birlikteyiz. Evet efendim neler söyleyeceksiniz?
Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun. İyi insandı, hayırlı insandı, faydalı insandı. İnancım şimdi dünyadaki işini tamamlayıp Ödülünü almaya gidiyor ahirette inşallah. Başımız sağ olsun.
Evet, şimdi Hüseyin Katrancı ile birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Nevzat Bey'i kaybettik.
Nevzat Bey Denizli Tekstil'in duayen isimlerinden biriydi. Allah rahmet eylesin. Rabbim kalanlara sabır versin. Denizli bir büyüğünü daha kaybetti. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum.
Evet, şimdi Necip Helvacı ile birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Nevzat abim benim hem abim hem babam gibiydi. Allah razı olsun. Bütün seyahatlere beraber giderdik. Hiç ben evlat diye beni hiç yanından ayırmazdı. Allah rahmet eylesin. Denizli çok değerli bir kıymetini kaybetti. Allah cennet mekan etsin inşallah. Geri kalanlara Allah uzun ömürler versin.
Evet, şimdi Süleyman Kocasert'le birlikteyiz. Evet efendim, dün de sosyal medya paylaşımınızda ustam da ağabeyim de demiştiniz. Neler söyleyeceksiniz? Sözün bittiği yerdeyiz.
Ne, bir kere Nevzat Bey, e, Nevzat ağabey, Denizli'nin çok önde gelen önemli bir sanayicisi, işvereni, ekmek vereni olmasının ötesinde hakikaten de gerçekten ağabeyimizdi, amcamızdı, babamızdı. E, yani benim çok farklı bir bağım var çünkü ben benim ilk işverenim, ilk patronum. Ben tekstil mesleğini ondan öğrendim, pazarlamayı ondan öğrendim, ihracatı ondan öğrendim. İnsan ilişkilerinde, e, müşteri ilişkilerinde nasıl davranması gerektiğini ondan öğrendim. Yani benim üzerimde çok büyük emeği var. Kaldı ki yani Ali Fuat'la da yıllarca kardeş gibi büyüdük. Baba dostum, babamla birlikte yani ben çok küçükken ilkokuldayken onların bahçesinde çok oynadım. Ee, yani o yüzden duygularımı anlatmam çok zor. Ee, çok üzgünüm. Çok büyük bir kayıp, çok e, acı bir kayıp. Ama biliyorsunuz hepimizin başına gelecek. Rabbim cümlemize imanla göçmeyi nasip etsin. İnşallah mekanı cennet olsun. Ee, görüyorsunuz siz de e, bu pandemi şartlarına rağmen e, doldu taştı. Çünkü seveni çoktu. Çok insanın üzerinde çok ciddi emekleri vardı. Yani onunla ilgili çok e, böyle söylenen cümlelerinden biri de e, köprü olsa üstünden geçilmez ifadesidir biliyorsun. Bizim toplumumuzda çok büyük bir anlam ifade eder. Öyle bir insandı. Allah rahmet eylesin. Ailesine de sabırlar ve bütün Denizli'ye de başsağlığı diliyorum.
Evet efendim, şimdi Detkis Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Osman Nuri Kes'le birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Cümleten e, Denizli Tekstil Camiası adına hepimizin başı sağ olsun. Çok duayen bir abimizdi, yani büyüğümüzdü, hafız amcamızdı. E, çok üzgünüz. Kendi babamızı kaybetmiş kadar gerçekten üzüntülüyüz. E, benim örnek aldığım ilk patronumdu. Yani e, kendisinden çok feyiz aldık, çok şeyler öğrendik. Öncelikle kendisi röportajında da belirttiği gibi e, o bayram önceleri Çalışanlarıyla helalleşmesi, onların bayramını tebrik etmesi, hepimize örnek olması gereken davranışlar. Biz de elimizden geldiğince bunu zaten yapmaya çalışıyoruz. Ee, çok büyük kayıp. Keşke e, daha sağlıklı ve uzun yıllar aramızda olsaydı da kendisine bir büyüğümüz olarak, başımızda bir duayenimiz olarak e, ağırlasaydık, sahiplenseydik. Takdiri ilahi bu kadarmış. E, diyecek çok fazla söz yok. Bizler onların gösterdiği güzellikler doğrultusunda, onların yaptığı doğru şeyleri biz de yapmamız şekliyle bunların isimlerini, bu duayenlerimiz isimlerini devam ettireceğiz. Öncelikle ailesine, kendisine, Allah rahmet eylesin, ailesine sabır versin. İnşallah mekanı cennet olur ki ben eminim o şekilde olacağında. Ben onunla bir ilgi, anımı paylaşmak istiyorum. bin dokuz yüz iki binli yılların başında çok büyük bir kar yağmıştı denizde. iki üç gün böyle yerden kar kalkmamıştı. Tam Haim Tekstil'in de öncesiydi. O karda, kışta, soğukta benim oğlan hastaydı. Onu hastaneye getirmiştim. Eski Ege Hastanesi'ne. Baktım Nevzat amca iniyor şeyden. Böyle her taraf cam, buz. Dedim Nevzat amca ne yapıyorsun burada? Hani soğuk, hasta olursun. Ya dedi yarın fuara gideceğiz. Elemanım dedi birisi doğum yaptı da onun yanına uğradım. Hayırlı uğurlu olsun dedim. Altını taktım. İçim rahat, şimdi rahat rahat gidebilirim fuara demişti. Ben o zaman çok etkilenmiştim. Yani evet, evet, elemanın sahiplenmesi, benimsemesi, bu karda kışta üşenmeyip ayağına gitmesi, ödülün takdim etmesi, bu bir babanın yapabileceği bir şeydir.
Kadir Şinas kişiliği.
Patronluk değildir bu bence. Ee, ve bununla, bunun gibi güzel şeyler bizi çok etkiledi. Yani bizim jenerasyonu etkiledi. Ben kendi açıma örnek aldığım bir büyüğümüzdü, duayenimizdi. Allah rahmet eylesin diyelim. Mekanı cennet olsun. Böyle bir günde o kadar çok seveni var ki ne güzel, ne güzel bir şey. Keşke inşallah bize de böyle Mevlam ölümler nasip eylesin.
Denip Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu'yla birlikteyiz. Evet efendim, sanayicilerin ağabeyi kaybettik. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Allah rahmet eylesin. Şimdi dün de söylemiştim size. E, Nevzat amca e, sanayici kimliğinden önce esnaf kimliği olan bir insandı. Uzlaşmacı bir insandı. Birçok problemli işlerde başvurulan, ara hakimliğine güvenilen bir insandı. Ee, biz beraber Basiyat Başkanı iken e, Babadağ'daki lisenin yurdu için beraber dolaşmıştık kendisiyle.
Ee, yani birçok gittiğimiz yerlerde Nevzat amca ile güzel anılar dinlemiştik o zaman. Güzel paylaşımlar olmuştu. Zaten görüyorsunuz dünya yani gelinen, gidilen, geçilen bir yer. Önemli olan geçilip gittikten sonra arkandan güzel laf söylettirmek. Nevzat amca da e, bu güzel lafı en bol kendisi için kullandıran insanlardan bir tanesi. Allah gani gani rahmet eylesin. E, herkes üzgün, herkesin acımız büyük ama dediğimiz gibi gelip geçiyoruz. Çok şükür ki Nevzat amcanın arkasından herkes güzel bir şeyler söylüyor. Güzel anılar var. Ondan öğrendiklerimiz var. Ondan öğrendiklerimizle bundan sonra yapacaklarımız var.
Evet Sayın Bakanım, neler söyleyeceksiniz? Sözün bittiği yer, Nevzat abiyi kaybettik.
Öncelikle Allah rahmet eylesin. <clears throat> Mekanı cennet olsun. Rabbim sevenleriyle cennetinde kavuştursun. Nevzat abimiz hakikaten <clears throat> denizde herkesin gönülden abi diye hitap ettiği, çağırdığı birisiydi. Bir abiydi hakikaten. Abiliğin de hakkını veren bir insandı. Her halükarda dostu, her halükarda vefalıydı. Her halükarda yüzü gülen ve gönlü gülen birisiydi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ve sevenlerine de, ailesine de, dostlarına da Rabbim sabırlar nasip etsin. Cennetinde kavuştursun inşallah.
Denizli Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Sayın Selim Kasaboğlu ile birlikteyiz. Efendim neler söyleyeceksiniz? Kaybettik Nevzat Bey'i.
Ya kaybettik. Acı bir kaybımız oldu. Ee, gerçekten Nevzat Özel, Denizli tekstil sanayisinin kurulmasında ve gelişiminde büyük emekleri olan bir insandı. Ee, öldüğü son gününe kadar e, sektörün içinde çalıştı. Bizim bir yerde akıl hocamızdı. Bize fikir verendi, akıl verendi. Ee, bu şehrin sağduyusuydu bir yerde. Bu kentin sağduyusuydu. Sadece tekstilde değil, Denizli'nin sosyal hayatında, Denizli'nin e, yapacağı işlerde, bütün sosyal alanlarda etkin olan bir insandı. E, bizim de babamız gibiydi. E, Basiyat Başkanlığımda sağ olsun bana çok faydası oldu. E, çok akıl verdi. E, ailecek çok eski bir geçmişimiz var. Dedemle çalışmışlığı, babamla çalışmışlığı var. E, Basiyat'ta da az çok biz beraber çalışmış olduk. Yani üç kuşak omuz omuza e, sektör için, bu şehir için, kent için, Babadağ için hep çalıştık. Biz onu hep güler yüzüyle hatırlayacağız. Pozitif enerjisiyle hatırlayacağız. Olayları en sıkıntılı zamanda bile, en e, kriz anında bile bir çıkış yolu bulabilen, e, pozitif duruşunu kaybetmeyen, ümidini hiç kaybetmeyen bir insandı. Gerçek bir sanayici, gerçek bir işverendi. Ya söylenecek çok şey var ama tabii çok üzgünüz gerçekten. E, hepimizin başı sağ olsun ama Denizli onun eksikliğini hisseder, hissedecek de. E, onu hep güzel yad edeceğiz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Değerli oralarda geçebiliriz. Cemaatimiz bayağı bir kalabalık. Merhum Nevzat Özel büyüğümüze karşı dünyalık ve ahiretlik haklarımızı helal eder miyiz? Merhum Nevzat Özel beyefendiye karşı dünyalık ve ahiretlik haklarımızı helal eder miyiz? Allahu Teala Hazretleri helallığımızı ve şahitliğimizi kabul eylesin. Niyetine. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, dört tekbirle birlikte uyun hazırlar imama. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâ'den beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Salli Barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz erkek cenaze dualarını okusunlar. Bir tekbirde selam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Nevzat Özel büyüğümüzün ruhu için ve kâfe-i ehli imanın ervahı için, bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha ma'as salavat. Değerli cemaatimiz, cenazemizi asri mezarlık yirmi ikinci halıya defnedeceğiz.